Haftanın finaline hoş geldiniz. Bugün çok özel bir akşam, Sevgililer Günü akşamı ve ben Sevgililer Günü akşamına bu kadar yakışan bir program düşünemiyorum. Maalesef yine bir adayımıza veda edeceğiz bu akşam. Fakat yarın Sevgililer Günü'nü hak ettiği gibi hakkını vere vere yine Kısmetse Olur evinde kutlayacağız hep beraber. Ekran başındaki bütün izleyicilerimize ise sevgi dolu, e, huzur dolu sevdikleriyle uzun ömürler diliyoruz. Şimdi nasılsınız bakalım? Sevgililer Günü sizlerin de kutlu olsun. Allah bir an evvel birbirinize kavuştursun. Kalbinizin prenslerini, prenseslerini nasip etsin. Bak bu kadar çabalıyoruz hem biz hem izleyicilerimiz ekran başında. Bir hafta oldu yine göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Aşklar vardı, tartışmalar vardı, kıskançlıklar vardı. Değil mi? Hayal kırıklıkları vardı. Yani insana ait bütün duygular bu evde böyle tam doz yaşandı. Bir bakalım mı haftayı toparlayalım mı şöyle her zaman yaptığımız gibi. Mesela bu hafta Cansel üçüncü ihtarını aldı ve burada oylanarak Kısmetse Olur evinde kalmayı başardı. Böylece üçüncü kızımız oldu bu evde bu durumda olan. Mehtap var, Cansel var, bir de kim var?
Melis.
Melis var. Evet, üçünüz de bıçak sırtındasınız artık. İşte ona göre bakalım bu evde neler yaşanacak bundan sonra merak ediyorum. Cansel'in o anına, yani evden gitmesinin an meselesi olduğu, evde kalmasının arkadaşlarının oyuna bağlı olduğu ana bir göz atalım hep birlikte.
Çok güzel oynuyorsun.
Ne güzel.
Çok güzel Eser izlediğinde sana göre
Erdem'e olan hayranlığın olacak. Yazık sana, üzülüyorum ya.
Eser, Eser izlediğinde
Yazık. aşağıladığın ama çok iyi olan bir insanla birliktesin şu an. Ama en başta sen aşağılıyordun. Anladın mı? Hala otuz yaşında kadınsın, çocuk gibi yapıyorsun böyle.
Eser'i çıldırttın, tamam mı? Burayı terk ettin. Oturdun Emre'nin nasihatlarını saatlerce dinledin.
Yaptığın şey, tek şey dedikodu yapmak.
Çünkü sen şu an niye kızdın?
Çenenle prim yapmaya çalışıyorsun çünkü çenenden başka kullanabileceğin bir şey yok.
Yaptığın şey bu.
Evet, olayın diğer kahramanı, daha doğrusu muhatabı. Mehtap burada. İlk sana soracağım. Cansel kalsın mı gitsin mi?
Cansel benim elememde kalsın dediği için, onun da burada aşk yaşamasını istediğim için kalsın.
Melis. Sormama gerek var mı?
Bana gerek yok zaten. Kalsın.
Tabii ki kalsın. Cansel benim çok yakın arkadaşım bu evde.
Ah, gün gelecek Cansel'in o yüzündeki maske inecek. Sırf o gün için kalsın.
Ay canım, canım. Ne olur kalsın be, ne olur.
Cansel'i seviyorum. Eser'le de ilişkisi var. Kalsın.
Sen ne diyorsun Nur?
Yani Cansel yaptığı yanlıştı ama Cansel çok iyi bir kız bence. Kalsın.
Evet, Hazal.
Ben de seviyorum kendisini, kalsın. İyi bir insan.
Allah, Yavaş yavaş sen de alıştın zaten evde uçuşan taslara, tabaklara.
Yavaş yavaş alıştım.
<laughs> Peki ben böylece arkadaşlarının hepsinin ortak kararıyla Cansel evimizde kalıyor ama üçüncü ihtarını da almış oluyor. Üstelik de oylamayı da geçiyor. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bir daha Mehtap, Melis ve Cansel en ufak bir yanlış ihtar hak ettirecek hareket yaptıkları durumda ihtarsız bir şekilde Kısmetse Olur evinden ayrılacaklar anlamına geliyor.
Mehtap, sen genelde hani biraz böyle kincisindir. Açık açık söyleyeyim. Nasıl oldu da Cansel orada kalsın dedin?
Ben anlatmak istediğimin dışında bir görüntü varmış gibi gözüküyor. Hani Cansel'in bana orada saldırmak saldırması falan benim anlatmak istediğimi anlamamış da farklı anlamış. Hani orada genç sevdalısı, işte otuz yaşında kadınsın, annesin ama hiçbir işe yaramıyorsun falan.
Şimdi ben şuna geleceğim.
Bunlar karşılıklısı yükselmemize...
Cansel, sen yirmi yaşındasın diye yirmi yaşını geçen veya yirmi bir yaşını geçen her kadın yaşlı mı geliyor sana?
Hayır.
Çünkü birçok insan otuz yaşında benim bildiğim ilk evliliğini yapıyor yani.
Evet, Murat da esmer
Birçok kadın.
Yo, Mehtap beni genelde yaştan vuruyor ya hani.
sevdiğini söylediği için bir sözümü bitireyim mi?
O yüzden ben de onu yaştan vurdum.
Bir saniye bir sözümü bitireyim. Murat da biliyorsunuz geçen hafta bir şaka yaptı. İşte esmer seviyorum falan. İşte sen esmer değilsin, yaşlısın, otuz yaşındasın, sen şu olmazsın, genç sevdalısısın, genç seviyorsun.
Duydum. İzlik.
Ha, bunlar benim yükselmeme sebep oldu.
Nereden çıkardın mesela Mehtap'ın genç sevdalısı olduğunu?
Ben de sinirlendim. O da böyle tepki verdi.
Ya sinir anında söylenmiş sözler. Zaten dışarıdan güzel gözükmüyor ki. Mehtap sen burada tekrar o konuyu dile getiriyorsun da ben güzel gözükmüyoruz. Zaten barıştık falan demeyi düşünüyordum.
Bir de, bir de o bardak, onu oraya geleceğim.
Barıştık zaten, evet.
O, o tabak çok tehlikeli yerlere varabilirdi yani. Artık iş bardak çanağa döndü mü?
Ya nasıl korktum.
O niyette yapmadığını ümit ediyorum.
Evet. Tabii ki de hayır.
Yani mandalinaya mı vuracaktın, ne yapacaktın?
Hayır yani o an öyle bir tepki verdim, vermemeliydim ama sinir anında yaptım yani.
Neyse iş tatlıya bağlandı.
Hı, canı mandalina çekmiş, biz de sonra barıştık.
O...
Evet, sonra verdim mandalina. <laughs>
Neyse işin güzel olan yanı, koruma altına alırken ben sizi cuma günü Mehtap'la yan yana tesadüfen de olsa dikildiğiniz an sarılıp barışmanız. Şimdi iyi mi aranız?
Evet.
İyi, darısı diğer küslüklerin başına gelin adaylar evindeki diyorum.
Evin şimdi biri büyük biri küçük gelin olunca böyle küs kalmak olmaz.
Evet.
Olmaz, aynı evde olmaz zaten bak söyleyeyim. İnşallah diğer küsler de barışır. Bu durumdan beyler memnun oldu mu? Değil mi?
Tabii. Ve ben bundan sonra asla böyle bir duruma gelmelerini istemiyorum. Özellikle üçünün. Yani Melis, Cansel ve Mehtap'ın çok daha dikkatli olması gerekiyor.
Evet.
Bizi burada yalnız bırakmasınlar. Hepsinin birer adayı var. Ve
Seni burada bırakır gider miyim? Kulağından tuttuğum gibi çıkarır götürürüm.
Eser sen burada yoktun.
Zannet burada kalırsın.
Ee, Cansel o ter döktüğü zaman oylanırken başına bir şey gelip de eskaza gitseydi ne hissedecektin?
Yani ben de giderdim en kötü. <laughs> Dışarıda buluşurduk yani. Ama iyi ki kalmış.
Peki. Bir daha böyle bir şeyler olmasa en azından beyleri düşünün o zaman. Biraz sinir öfke kontrolü diyoruz.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.